Sabah Gıda, Sağlık Temizlik Ürünleri, sektör deneyimi, yüksek eczacı ve kimya mühendislerinden oluşan kurucularıyla hizmet vermektedir. Firma çeşitli ürünlerin güvenilir bir şekilde dolum ve paketlemesini yapmaktadır. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Eczacı Hasan Vasfi Barak'tan çalışmalarını dinledik.
Şirketimiz bir aile şirketi olup e, restoranlara, eczanelere sağlık ürünleri ve e, çeşitli gıda ürünleri üretmektedir. Nedenler şöyle, yani eczacılığın son dönemde yaşadığı tabii e, bazı sıkıntılar vardı. Eşim ve çocuğum da eczacı olma sebebiyle zaten iki tane eczanemiz var idi.
Evet.
Fakat e, buna alternatif neler yapabiliriz diye düşünürken özellikle bu e, bitkisel çaylar konusunda bir çalışma yaptık. İşte çay üretimine e, girmek üzereyken işte makinaları falan sipariş edince bir spontan gelişen bir olaydı. Neden antibakteriyel ürünler üretmiyorsunuz, niye bu sektöre girmiyorsunuz gibi bir talep gelince onun üzerine yoğunlaştık e, ve altı sene evvel e, bu sektöre adımımızı attık. Antibakteriyel işte hijyenik mendil, işte gözlük temizleme mendili, ne bileyim sıvı sabunundan işte steril maskesine kadar çeşitli kozmetik ürünler yapıyoruz. Bir de restoranlarda kullanılan tek kullanımlık malzemeler var. Yani kürdanından pipetine kadar, işte Amerikan servisinden karton tabağına kadar, baharatından hijyenik mendiline kadar hemen hemen her şeyi üretiyoruz. Yani tedarikçiyiz.
Kaç kalem oluyor aşağı yukarı böyle adet şey yapıyor?
Şu an ürettiğimiz yani on beş kaleme yakın e, ürün var. Karton, tabak ve bardak e, işine girmeyi düşünüyoruz. Şimdi e- ekleyeceğimiz şeyler bunlar.
Hasan Vasfi Barak konuşmasında KOBİ'lere verilen desteklere değinerek şunları söyledi.
KOBİ'lere falan önemli destekler veriliyor. Özellikle bizim işte bölgemiz açısından organize sanayi bölgelerinde ciddi teşvikler var. Yardımcı oluyorlar. Yeni sıfır bir ürün ürettiğin zaman makine aksamından tutun da eğer Türkiye'de ilk defa üretiliyorsa bütün girdilerle ilgili hibe krediler şeklinde var. Ama yine toplumsal olarak bizim e, genelde bu tür işleri pek takip etmiyoruz. İnan KOBİ'yiz veya organize sanayi bölgesinde işletmemiz var ama haklarımız nedir ne değildir pek millet olarak da bu tür şeylere duyarlı değiliz. O zaman şu gerektiriyor. Ben de daha eczacılık yaptığım dönemlerde genel sekreterlik de yapmıştım eczacı odasında. Yani kendi meslektaşlarımızda da bunu görmüştüm. Yani hala hangi kurallar geçerlidir, işte bütçe uygulama talimatı eczaneyi nasıl etkiler? Onlarla ilgili eğitici çalışmalar yapmıştım. Ben isterim ki organize sanayi bölgesinde görevli insanların da ve KOBİ'lerin başındaki insanların da bu tür eğitim çalışmalarına ağırlık verip insanların gerçekten hak ettiği şeylere ulaşmasını sağlamak lazım.
Hasan Vasfi Barak son olarak tüketicilerin ürün alırken dikkat etmesi gereken hususlara değindi.
Vatandaşın yani bilinçli olması lazım. Yani hakikaten e, ne ürün alırsa alsın, hakikaten bu e, işte Tarım Bakanlığı izinleri var mı? E, Sağlık Bakanlığı izinleri var mı? Bu insanlar bunu satıyor ama e, bunların arkasında ne var, işte dediğim gibi profesör, doktor bilmem kim evet. deyip bunun hakikaten akademik kariyeri o konuyla mı ilgili? Bunlar bile gerekirse yetkili mercide şikayetlerini bildirerek çözmeleri lazım.